He? Şanlıurfa, Şanlıurfa ile Karaköprü, şey, Karaköprü ilçesine bağlı İsa'Viran Mahallesi'ndeyim. Benim yetmiş, yaşım yetmişe yakındır. Ben bu yaşa kadar geldim, çok devrler, devrimleri gördüm, inkılapları gördüm, yokluğu gördüm, zorluğu gördüm, bu devir kadar görmedim. Fakir fukara hepsi perişan. En önce insan olarak insan yaşamamız lazım. Artık bu kalkmış. Kadir kalmamış, kıymet kalmamış, namus kalmamış, faizci çok, fuhuş çok, cinayet çok. Bunun sonu nereye varacak? Kim bunu önleyecek? Bunu önleyen bir insan bize lazım. Ekonomide şikayetçi olduğum kadar ben anam babamda şikayetçi değilim. Ekonomi her çeşit ya. Her çeşit. Bir kilo et üç yüz milyon para olmuş kardeşim. Bir işçi gitti bak fabrika bir aydır greve girmiş, fakir fukaranın işini vermiyorlar. Adam evine dönecek, elinde bir kuruş para yok ki bir ekmek götür eve, bir parça et götür eve. Bir tavuk ya, bir tavuk kokmuş tavuk kilosu altmış yetmiş milyona çıkmış. Bir yumurta yumurta otuz tanesi yüz on yüz yirmi milyona çıkmış. Nasıl ekonomi yokmuş? Ha, ekonomi e, saraydakilere yok. Milletvekillere yok. Bürokratlara yok. Ama fakir kesme ekonomi var, fazlası var. Ekonomiyle o fakir fukara boğuluyor.
Kiralarda biraz yükseklik var. Kiralarımızı fazla şey yapamıyoruz. Evet, ödeyemiyoruz. Ee, ev kiraları yani çok ama çok pahalanmış. Neden diyeceksiniz? Bu e, artışların nedeni milletin evsizlikten olması değil. Sadece e, milletin evi var ama alacak miktarı yok. Pahalanması lazım, evet. Yani on bir bin iki yüz hiçbir şey. Şu an yani adam dilenci, dilencilik yapsa o parayı kazanır yani bir ayda rahat.
Bir vatandaş olarak Türkiye'nin en genç çok nesli olan ülkemiz olarak çok gencimiz var ve herkesin genç e, iş imkanı sağlanmasını istiyoruz. Yani bu şekilde e, gençlerimiz çok işsiz. Bu, bunun için biraz e, devletten destek istiyoruz. Kalkınmasını istiyoruz Şanlıurfa halkı olarak. Tabii haliyle işsizlik olduğundan dolayı ekonomik olarak e, halk olarak sıkıntılar yaşıyoruz bu konuda. Temizliği ve çevreye olan titizliğimiz çok önemlidir bu konuda. Bunlara çok temel olarak ihtiyacımız vardır.
Ya vatandaş olarak şu anda ekonomik sorunlar başında geliyor zaten. Aslan ekmek ağzında derler ya, o misaldeyiz. Onlara çok fazla girmeyeceğim ama en büyük problemlerimizden bir tanesi Türkiye'nin yüzüncü yılındayız. Şanlıurfa'da yaşıyoruz.
Elektrik problemimiz var. Bitmek bilmeyen bir elektrik problemi var. Her yağmur yağdığında yollarımız, asfaltlarımız çöküyor. Hadi bunu da geçtim. Tekrar Türkiye'nin yüzüncü yılındayız. Şanlıurfa'nın göbeğinde, Diyarbakır yolu üstünde aylardır bitmeyen bir çalışma var. Trafik ana baba günü olmuş, insanlar birbirine artık ne yapacağını bilmiyorlar. Önümüzde yerel seçimlerimiz var, belediye seçimlerimiz var. Bu konu hakkında sizlerden de rica ediyorum. İnşallah sizin de yardımlarınızla bu büyük insanlara da gider, milletvekillerimize gider, belediye başkan adaylarımıza gider. Rica ediyoruz üstüne basa basa kış aylarında Urfa'nın elektrik problemini çözün. Yol problemini çözün. Yağmur yağdığındaki bu balçık problemini çözün. Başka bir şey istemiyoruz. Ekonomik sorunlar hiç kimse bir şey yapamaz. Biz de bir şey yapamıyoruz. Bulduğumuzu yiyoruz, içiyoruz, geziyoruz. Başka bir şey yoktur. Söyleyeceklerim bu kadar.